Arkadaşlar merhaba. Ben Göktuğ. Bugün size yeni bir, yani yeni değil de iki bin on dokuzda çıkan bir oyunu tanıtacağım. Ya F N A F'ın oyunu Ultimate U C N, Ultimate bir şey de U C N. Yani biz ona kısaca U C N diyorlar. Giriyorum arkadaşlar. Tüm karakterde var ve oyun yarattığı bak şu var. Bu yok, bu vardı zaten. Şunu kenara alayım, tıklıyorum. Arkadaşlar bu orijinal U C N. Sonra Bowlero var. Sonra Baby var. Bowlero bak şurada yukarıda yazıyor. Sonra Nightmare. Nightmare neymiş bu? Nightmare Onla. İşte Puppet var. Biz buna Puppet diyoruz. Arkadaşlar biz ilk şunu yapalım arkadaşlar. İlk birinci F N A F oyununu oynayalım. Left, right, top. Bir yukarıda da var. Bir burada var. Bir burada var. Flashlight falan var diyor. Arkadaşlar yani F N A F bütün F N A F altıya kadar burada varlar ya. F N A F altıdan sonra yok. Ama ve yayında oyunu sanmayın bu. yedinci. F N A F yedi değil. F N A F yedi. Yani. Hayır! Lan! Burada biri var.
Yar, what can I do for you? Now I will tell you a story.
Aa, biri geliyor. Şundan anladım.
But he could not choose.
Böyle kapatıyorum.
He pieced the
Başka kimse yok lan.
He promised them to never leave.
Senin kahretsin, beynine tüküreyim Chica. Bak Bonnie bak orada geldi bak böyle gitti. Ya Bonnie değildi belki Chica'dır da. Geldi böyle, böyle bir şeyler yaptı. Sonra gitti. En kolay taktiği yapayım arkadaşlar. Bak en kolay taktik. Bu Molten Freddy'yi açacaksınız. Güldüğü zaman bak yukarıda güldüğü zaman sesi çıkıyor böyle. <laughs> Şimdi yukarıdaki venti kapatın. Şunlar. Şu iki kardeşler. Bu balon boy, bu da bu. Balonun kardeşi. Bak she diyor, bu da he diyor. Erkek. Mas diyorlar ki bak bazen hangileri kız hangileri erkek olduğunu yazmıyor. Yukarıda J J she, J J B B H yazıyor. He yazıyor. Sonra arkadaşlar şunu yapıyorsunuz. Bu jumpscare atıyor. Ben bunu yapmayacağım. Bunu yapıyorsunuz çünkü ben, ama bunu yapıyorsunuz bir de. Bu da Freddy getiriyor da. Bu da bir şey getiriyor diye biliyorum. Binlik giriyorum ben. Ben onu getirince şurada bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. E şu ekranda bir şey çıkıyor. Olta tutturmaya çalışıyorsunuz. Aa ben birini yapmayı unuttum. Balon boyu da buradan. Bak onu veriyor. Benim beynim. <laughs> Bak arkadaşlar şuradan geliyor bizim de. Şu balonlar kız. Bak güldü arkadaşlar, kapattım. Kapatmadan ağzına tükürürdü. Lan gülme gülme balonunu patlatma yapma böyle.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Ne verdi lan bu?
Aa, şuradaki yüzü görüyor musun? Lan gülme gülme putperest. Lan bura niye açık?
Yeah, the bird likes you, so I'll do ye a favor.
<laughs> Lan. Lan bir çık. Bak Molten Freddy görüyor bunlar brrr diye üstüme koşuyorlar ya. Şurada gitti mi gitti. Balon boy gitmiş tamam. Kapa kap. Gelme gelme. Sen de bir gelme.
Yarg, how may I be of service to ya?
Ya gülme bir Molten Freddy. Ağzını tüküreyim. Şarjım bitti. Ve tam Molten Freddy güldüğü zaman. Teşekkürler ya. Ne verdiyse anlamadım item. Arkadaşlar yoruma yazarsanız hangi karakterleri ya da hangi challenge'ları yapayım U C N'de yaparım. Nasıl yükleyeceğini sorursanız yüklerim. Ya ben şöyle yapmıyorum da. Bir tur daha oynayalım. Bu sefer renk olsun. Yok lan. Sadece Molten Freddy ile oynasın. Lan Chica değil. Lan bu da değil.
Burada arkadaşlar şunu oynayayım. Bedava dört yüz puan gelecek. Bir de arkadaşlar şunu alın bak. Bunu sadece bu öldürmüyor. Bak bu ikisi öldürmüyor seni. Zıp, sadece jump scare atıyorlar onlar sana. Of korkuyorum korkuyorum. Şunu şu yukarıya al. Şura altmış üç ya şimdi ben bunu yüz on falan oldu zaman. Ya ağzına tüküreyim ya. Korkmuyorum. Bakın arkadaşlar yerine. Bakın vallahi arkadaşlar. Bak şunun üstüne tıklayacaksınız. Ağzına tükürüyorum. Ha bu geliyor. Gelme.
Over here. Get close. Over here.
Bak şurada. Ağzına tüküreyim. Oradan Freddy gelmiş. Tamam yeter. Gitmemesi lazım. Gitmiyordu zaten. Bak bu bu işe yarıyor işte. Saçmalık. Üstümüze zıplıyor. Telefonu arayınca da o da rastgele bir karakter getiriyor diye biliyorum. Kendi kendine açılıyor.
Molten Freddy'nin nereden geldiğini biliyorum.
He promised them to never leave.
Saat dört. Molten Freddy'ye bakalım. Şu ne? Ben sadece vente bakayım. Şuradan bir şey geliyor, bir şu, bir şu. Ya bak, Molten Freddy kolay.
Now I will tell you a story.
Bak, bak arkadaşlar, bu kolay. Molten. Yes. <laughs> Skorum altı yüz. Bunlar da ekleseniz bir şey olmaz ama bunlar da alttan geliyor. Bu, bu, bunlar da öldürebiliyor bizi. O yüzden. Arkadaşlar size şunu da anlatayım. Power up. Bak arkadaşlar, ofis, ofis alabiliyorsunuz. Sonra skor challenge deyince bak, Nightmare Attack bir. Yok. Hayır hayır. Çık çık çık. Ben bunu oynamam. Şakasına gösterdik. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü videomda bu kadar. Bugün U C N oynadık. İkinci serisini gelmesini istiyorsanız like atın. Sadece like atın.